Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere ilginç bir şey göstereceğim. Emanet olarak şu anda burada bulunan kuşlarımızdan dört tanesini görüyorsunuz açıkta. Normalde on beş tane kuşumuz var arkadaşlar. dört tanesi açıkta, diğerleri Hindistan cevizi yuvanın içerisinde. Kaç tane kafa görüyoruz? Evet. Bakalım yavaş yavaş çıkacaklar. on bir tane yuvanın içerisinde arkadaşlar. Evet, dört tane çıktı. Şimdi çıkmaya hazır iki tane. Evet, onlar da çıktı. Evet. dört tane yine gözüküyor. Evet, iki tane daha. Evet, şu anda bir tane yuvanın içerisinde var. Evet arkadaşlar, on beş kuşumuzdan on biri Hindistan cevizi yuvalıktaydı. Sizler de gördünüz, tek tek çıktılar. Ama tekrar hemen içeriye geriye girdiler. İstirahat ediyorlar şu anda. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videomuzla ilgili yorumlarınızı, duygu düşüncelerinizi de yorum bölümüne yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın, iyi günler.